Devam edelim arkadaşlar. Bu da son sorumuz. Her konudan iki soru çözecektik. İkinci dereceden denklemle alakalı. İlk sorulara bakalım. X kare eksi 6x eksi 3 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'ymiş arkadaşlar. Buna göre şu vermiş bir tane denklem daha ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda ÖABT benzeri bu tarz soruda ne yapıyoruz? Şimdi kökleri x1 ve x2 ise yani şuraya atıyorum x1 ve x2 değil de 3 ve 5 olarak gördüğünüzde ne yapacaktınız? Direkt denkleme yazmayacak mıydınız? Yazacaktınız. O zaman gelin biz x1'i denklemin içine yazalım. Çünkü bunlar kökleri ise denklemi sağlar değil mi? X1'i yazarsak denklemin içine x1'in karesi eksi 6x1 eksi 3 eşittir 0 olmaz mı arkadaşlar? Bakın x1'in karesi eksi 6x1 eksi 3 eşittir 0 olmaz mı? Olur. Şimdi bakın bize aşağıda şöyle bir tarz bir denklem vermiş. Bunun ifadesinin değerini sormuş. Burada şu katsayı yani sabit terimde 1 bölü x1'i görmüyor musunuz arkadaşlar? Evet, biz bunu elde etmek için burada x'e bölmek zorunda değil miyiz? Yani x'e bölersek bunu elde edemez miyiz? Elde ederiz. Gelin her birini x'e bölelim. Bunu x'e böldüğümüzde ne olur arkadaşlar? X1 eksi bunu x'e böldüğümüzde 6 eksi 3'ü x1'e böldüğümüzde 3 bölü x1 eşittir 0 değil mi? Evet, biz bunu o zaman yani şu şekilde düzenlersek x1 eksi 3 bölü x1 eşittir 6 olmadı mı arkadaşlar? Bakın. Nasıl? Güzel olmadı mı? Evet. Şimdi biz bunu x1'e böldük ve bu şekilde bulduk. Şimdi bunu bulduk. Gelin bir de bunu elde etmeye çalışalım. Bakalım nasıl elde ediyormuşuz. Ona bir ayar çekelim. Şimdi burada adam ne demiş? 3 ile şu denklemi vermiş. İşte şunu dağıtırsak ne olur arkadaşlar? Şöyle 3x1 eksi 3 bölü x1 olmadı mı? Oldu değil mi? Artı 2x2. Bakın bu x2 farklı kök arkadaşlar. X1 ve x2 diye. Şimdi bunu da bulduk. Düşünelim. Şimdi biz bunu bulduk. Bu ilk denklemden kökü sağladığı için x1 eksi 3 bölü x1 eşittir 6. İkinciye baktığımızda da şununla karşılaştık. Tek farkı ne? Burada x1 olsaydı 3 olmasaydı biz buraya 6 yazacaktık. Bir şeyler bulabilirdik. O zaman biz bunu şu 3 bölü x1'i elde etmişsek şu x1'i de bunu da elde edemez miyiz? Elde ederiz. Nasıl elde ederiz arkadaşlar? Şu şekilde. Şimdi bu 3x1 arkadaşlar. Şu şekilde olmaz mı? Gelin şuraya yazayım. 3x1 eşittir 2x1 artı x1 şeklinde yazılamaz mı?
Yazılabilir değil mi arkadaşlar? Toplamada bir şey değişmez sonuçta. O zaman gelin yazalım. 3x1'in yerine ne yazacağız? X1 eksi 3 bölü x1 artı, bakın burada 2x1 artı 2x2 gelmiş olmadı mı? Gelmiş oldu. Bakın burayı anladınız mı? 3x1'i buna benzetmeye çalıştım. Başka yapacak bir şeyim yoktu. X1 olduğu için buna benzetmeye çalıştım. 3x1'i de 2x1 artı x1 şeklinde parçaları ayırıp yazabilirim değil mi? Sonuç değişir mi? Değişmez. X1 artı x1 eksi 3 bölü x1'i burada elde ettim. Sonra devamında ne yaptım? Artı 2x1 bunu ekledim buraya. En sonunda da 2x2'yi koydum. Şimdi ben bunun 6 olduğunu bilmiyor muyum arkadaşlar? 6 olduğunu biliyorum. Direkt bu bildiğim tek şey. Zaten bildiğimi hemen yazarım. 6'yı yazdım. Burada ne var arkadaşlar? Bakın burada 2 parantezinde x1 artı x2 yok mu? Yani x1 artı x2 dediği ifade ne? Kökler toplamı değil mi? Evet. Biz peki kökler toplamını nasıl buluyoruz? Yani x1 artı x2 eksi b bölü a değil mi? Eksi b bölü a. Evet. Bakalım denkleme. B'miz eksi 6. A'mız 1. Eksi b bölü 6 ise kökler toplamımız ne olur arkadaşlar? Bu da 6'ya eşit olmaz mı? 6'ya eşit olur. Bize burada x1 artı x2'yi soruyordu. 6. Topladık. 2 kere 6 12. 6 da burada var. Ne oldu? İfademizin değeri arkadaşlar 18 sonucuna bulmuş olduk. Ne yaptık arkadaşlar? Hemen hulasa kısaca özet geçiyoruz. Denklemi vermiş. Kökleri x1 ve x2 demiş. Daima böyle bir şey sorarsa arkadaşlar size önce şu x1 ve x2 bir tanesini yerine koyun. Denklemi sağlayacağı için şu şekilde ifadeler elde edin. Sonra bak ne yaptık burada? X1 eksi 3 bölü x1 eşittir 6'yı bulduk. Ve buradan sonra ne yapacağız? Bunu içeri dağıttık. Bunun son haline getirdik. Yani bizim bunu bulmamız gerekiyor. Bunu elde etmemiz gerekiyor ki işlemi çözmek için. Burada 3 bölü x1 varken x1 yoktu. 3 katı vardı. O zaman 3x1'i ne yaptık? Eşittir 2x1 artı x1 diye parçaladık. Parçalayınca ne oldu? Bunu x1 eksi 3 bölü x1 yazdık. Artı 2x1 artı 2x2. Bakın burada kökler toplamını elde ettik. Bunun sonucunu biliyorduk zaten. X1 eksi 3 bölü x1'in 6 bulmuştuk. 6'yı yazdık. Sonra bunun oraya 2 parantezini aldık. X1 artı x2 de yani kökler toplamı dediğimiz ifade de eksi b bölü a'ya eşitti. B'si 6 eksi 6 idi. Eksi b bölü a'sı 1'di. Eksi b bölü a'dan da 6'yı bulduk. 2 çarpı 6 12 artı 6 daha ne yaptık arkadaşlar? 18 sonucunu bulmuş olduk.